Germe kendini Kudret amca, çizgiler yok oluyor.
Ama sen de iki çizik atacağım diye adam çatlayacak burada.
Modellik zor iştir. Mona Lisa da aynı sıkıntıyı çekti.
İyi ama kardeşim onun karşısında da Leonardo da Vinci vardı.
Benim de kendi çapımda bir ünüm var çok şükür.
Ayrıca Mona Lisa prostat değildi. Öyle olsa bile kadınlar daha uzun süreli tutabiliyorlar. Değil mi anne?
Tamam tamam, biraz daha tutabilirim. Hadi sen de bitir artık ya.
Az kaldı Kudret amca, az kaldı.
Hoş geldin teyze. Hoş bulduk Ceren'cim. Selam.
Hoş geldin kızım, geç.
Tamam, geçeyim.
O ne?
Evi bulduk Kadir. Para nerede? Yarın alacağız da.
Tamam Hülya, hallederiz.
Beğendiğimiz ev öyle uzakta ki Kudret amca anca 3 ayda bir iner şehre artık. Hadi rahatsınız.
Sen iyi misin Kadir?
İyiyim Hülya, iyiyim.
Babasından ayrılacak diye üzülüyor herhalde.
Ya, evet öyle ya.
Baba, iyi misin? Bırak istersen, kasma kendini ya.
Aa, daha neler?
Tanküt, bitir sen de şunu hadi. Tanküt!
Tamam tamam, bitti zaten, bitti.
Tankut enişte, o resmi Kükürek amcaya göstermeyeceksin herhalde.
Niyeymiş?
Çünkü ölmek için daha çok gençsin.
Resim özgür bir sanattır. Kısıtlanamaz.
Kudret amcan kısıtlar.
Hadi al git şu resmi. Sinirlendirme adamı.
Öyle mi diyorsunuz?
Ay bıktım senden Kadir ya, bıktım. Ne yaptın parayı? Kumarda mı kaybettin?
Hayır, vallahi çalındı Hülya.
Tabii tabii, biz de yedik.
Bakın, bugün dükkanda bir arbede çıktı. O arbede sırasında biri çantayı almış, kaçmış gitmiş.
Daha yaratıcı bir yalan uydurabilirsin Kadir.
Doğruyu söylüyorum Hülya.
Allah, nerede para?
Çalındı.
Sana inanmıyorum Kadir.
Para burada abla.
Aha, ben size çalındı demiştim değil mi? Ver şunu hırsız.
Ah ya. Oh be. Az kalsın öteki tarafa gidiyordum ha.
O nasıl laf babacığım? Allah gecinden versin.
Görelim bakalım şu resmi. Tankut nerede?
Gitmesi gerekiyormuş, çıktı.
Çıktı.
Resim nerede peki?
Onun da çıkması gerekiyormuş, o da çıktı.
Niye kaçırdı resmimi? Yoksa kötü bir şey mi çizdi?
Yo.
Yo.
Demek hepsini iddiaya yatıracaktın Kadir. O olsun.
Bu deli baldızın söylediğine inanmayın, uyduruyor.
Uydurmuyorum enişte.
Hadi gidip ev işini söyleyelim. Hayır İpek, ev aldıktan sonra söyleriz. Şimdi itiraz mı itiraz ederler.
Dur, çantayı getirdiğini Semih gördü mü?
Bilmiyorum, geldiğimde evdeydi ama gördü mü görmedi mi orasını bilemem.
Kesin görmüştür o. Kesin görmüştür. Hülya, bu çantayı çok daha iyi bir yere saklamalıyız.
Evet saklayacağız ama senden saklayacağız Kadir.
Söyleyin ona. Bir daha bu eve gelmesin.
O kadar da kötü değil be baba. He?
Ya benim kulaklarım böyle mi?
Kulaklar büyük olmuş. Ama burnu birazcık seninkine benzemiş.
Bahriye!
Yahu anlamıyorsunuz, anlamıyorsunuz. Semih bu paranın peşinde.
Kardeşine iftira atmayın işte, o senin gibi değil.
Of Allah'ım, of Allah'ım ya, gerçekten anlamıyorsunuz. Siz gerçekleri göremiyorsunuz. O boyalı bir kuş.
Tamam Kadir tamam, uzatma, para bende kalacak.
Peki o zaman be, size ispatlayacağım. Dediklerimi yaparsanız göreceksiniz ki Semih bu akşam burada kalacak. Yarın sabah uyandığımızda da evden gitmiş olacak.
Nasıl olacak o?
Ha.
Dinleyin şimdi. İki baldız. Size ihtiyacım yok. Siz bu planda yoksunuz, evlerinize gidebilirsiniz. Şimdi dinle bak beni Hülya.
Baba bak, Tankut eniştem dedemin resmini yaptı.
Bakayım.
Gülme!
Ulan bir boşalmadı şu mutfak be.
Anne, ben bu gece burada kalayım diyorum. Olmuyor öyle otelde ayrı gayrı.
Kal tabii çocuğum, kal.
Canım abimin fidyecilerden kurtulmasını bekliyordum. O kurtulduğuna göre artık içim rahat rahat dönebilirim Almanya'ya. Canım abim benim. Bir tanecik abim benim. Oh.
Yılışma, yılışma babamın yanında.
Ne zaman dönüyorsun?
Yarın döneyim diyorum artık. İşler güçler beni bekler babacığım. <laughs> Size doyamadım gerçi ama.
Canım güzel evladım benim. Ne de olsa okumuş çocuk. İşi var, gücü var. Ağustos böceği değil ki.
Yarın göreceksin kim Ağustos böceği, kim karınca.
Sen kaçırılınca o kadar üzüldüm ki abi. Seni bir daha göremeyeceğim diye çok korktum.
Ya, ya öyleymiş. Otele gidip rahat rahat uyumuşsun.
Burada senin boş yatağına bakarak nasıl uyuyabilirdim ki?
Hop, yağcılarda inecek var.
Babamın 30 yıllık birikimi gitti. Ama olsun, sana değer abi.
Neydi sizin şu Almanların ünlü lafı?
Neydi?
Gütenah mıydı, neydi?
Aman aman, iyi geceler.
Semih, ayaktayken de şu ışığı kapatıver. Hadi koçum benim, hadi aslanım.
Vay uyanık vay. <laughs> Sevgili anne ve baba. Gece aldığım acil bir telefondan ötürü hemen çıkmak zorundayım. Sizi uyandırmak istemedim. Sizleri çok özleyeceğim. <laughs> Yemezler Semih Efendi. Yemezler. Ben şimdi senin yerine öyle güzel bir not yazarım ki <laughs> görürsün gününü. Sevgili anne ve baba.
Ağustos böceği! Ağustos böceği!
Baba, günaydın baba. Günaydın.
Semih, güzel evladım. Semih.
Semih?
Ah! Semih yok.
Kardeşin nerede?
Bilmiyorum baba.
Kardeşin nerede? Nerede diyorum? Bir şey mi yaptın ona?
Yok baba, ben ne yapayım? Ben bütün gece deliksiz uyudum vallahi. Aa, bak orada bir not var herhalde baba.
Sevgili anne ve baba. Gece gelen ani bir telefonla Almanya'ya dönmek zorunda kaldım desem inanır mısınız? İnanmazsınız değil mi? Ben gece gizlice evden kaçtım. Çünkü sizin yüzünüze bakmaya yüzüm yok. Ben aslında sizin sandığınız gibi okumuş bir evlat değilim. İlkokulda zayıflarımı çamaşır suyuyla düzeltip pek iyi yapardım. Bu kötü alışkanlığım ortaokulda da devam etti. Üniversite sınavında yerime başkasını soktum. Evet, makine mühendisliğini kazandığım doğrudur. Ama okulu hiçbir zaman bitirmedim. Sürekli çakmaya başlayınca iş buldum ayağına Almanya'ya gittim. Benim diplomam falan yok. Ama sen bunu hiç sorgulamadın babacığım. Abimin kulağını çekmekle öyle meşguldün ki. Neyse, şimdi gidiyorum. Bir daha ne zaman dönerim bilmiyorum. Lütfen abimle iyi geçin. Ona iyi davran. Çünkü senin asıl hayırlı evladın odur. Çünkü abim daha çamaşır suyuyla nasıl karne düzeltilir onu bile bilmez. Saf ve temiz abim benim. Neyse, ellerinizden öpüyorum. Kalın sağlıcakla.
Ne yazmış baba?
Karnesini çamaşır suyuyla düzeltiyormuş. Nasıl anlamadım? Nasıl anlamadım?
Bu yediğin ilk gol Semihciğim. <laughs> Şimdi sıra ikincide.
Özür dilerim.
<laughs> İşte bu iş bu kadar sevgili abicim. Paralar benim elimde. Son gülen yine ben oldum.
Aman Allah'ım! Aman Allah'ım! Durdurun! Uçağı durdurun! Şoför bey! Şoför bey! Dolandırıldım! Dolandırıldım! Amanın!
Olamaz. Semih böyle biri olamaz. Yıllarca beni kandırmış olamaz. Yok. Kesin bir yanlışlık var bu işte.
Şurada ne yazıyor? Sorgu.
Bırak şunu ya, okuma şu mektubu be.
Niye? Anne baba diye başlıyor. Bana da yazmış herhalde.
Nasıl olur? Nasıl olur ya? O zaman evi de o sattırdı bize.
Ben satmayın demiştim size.
Yoksa Kadir'i de mi o kaçırttı?
Dur canım, anlarız.
Ya ne anlayacağız? Çoktan binmiştir uçağa, gitmiştir Almanya'ya.
Ay Kadir gelse de okusa şunu.
Nereye gitti onlar?
Ne bileyim, kahvaltıdan sonra çıkıp gittiler. İşleri varmış.
Bundan daha önemli iş mi var şu anda? 30 yıldır yanlış atı oynuyormuş. İkisi de Ağustos böceği çıktı Bahriye. Ben nerede hata yaptım?
Selam millet.
Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba anne.
Nereye gittiniz siz böyle?
Ay. Çok sevineceğiniz bir iş yapmaya.
Evet, çok sevineceğiniz bir iş yapmaya baba.
Neymiş o?
Sen söyle Kadir.
Yok sen söyle.
Aa sen söyle.
Yo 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 yo, sen söyle Hülya.
Kadir.
Hülya.
Aa lütfen. Onlar senin annenle baban.
Aa, lütfen Hülya, onlar da senin kayınvalidenle kayınpederin.
Yeter be. Söyleyin ne söyleyeceksiniz.
Aa. Kadir size ev aldı.
Ne?
Ne?
Evet baba, bu fikir yıllardır aklımda dönüp duruyordu. Anneme ve babama bir ev alayım diyordum. İşte bu evi almak için yarattığım HEF, yani Hayırlı Evlat Fonu'nda nihayet sonunda para birikti.
Sen bize ev almak için para mı biriktirdin?
Evet baba.
Hayatta inanmam. Nereden buldun parayı?
Ben sana doğruyu söyleyelim demiştim işte Hülya.
Neydi doğru olan?
Nereden buldun diyorum?
Gel baba, gel. Şöyle bir otur hele, gel. Gel. Gel, sinirlenme, otur baba.
Ben parayı iddiada kazandım baba. Hani kızarsın diye söyleyemediydim de. Ama bir eviniz oldu, ne fark eder değil mi baba? Hem de İstanbul'da.
Ah yavrum, hayırlı evladım benim.
Sağ ol anne.
Neresinde peki İstanbul'un?
Aa, Kilyos'ta. Ne güzel değil mi anne? Böyle deniz kenarında harika.
Kilyos mu? Hani bu İstanbul'un dışındaki Kilyos.
Ama paramız ancak ona yetti anne. Ne yapayım? Çok güzel bir ev. Görsen çok beğenirsin. Bahçesi bile var.
Ben oturmam Kilyos'ta Milyos'ta. Çok uzak orası. Gidip gelmek zor olur.
Kadir inşallah araba da alacak.
Ne arabası be?
Demek sen bize ev aldın ha?
Evet baba.
Eğer bu not ve bu anahtar doğruysa çok yanılmışım Bahriye, çok.
Selam millet. Aa, baba, baba ben onu alayım. Ben gitmekten vazgeçtim çünkü uçağı kaçırdım.
Semih, sen mi yazdın bunları?
Evet baba ama işim iptal. Bu benim yazım değil. Bu abimin yazısı.
İftira baba, iftira.
Ya ben de okumuş bir adamın yazısı bu kadar mı kötü olur diyordum. Demek beni Kilyos'a gönderecektin ha?
Baba.
Demek beni kandıracaktın.
Baba. Gel lan buraya. Gel baba dur. Açıklayabilirim. Baba.
Ya yardım. Bu bizim aileden.